Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın.
Ben kalbimin orta yerini seni.
Sorarsan nerede diye bir konum. Kalbimin ortası seni.
Erkekler iyi misiniz?
Yo, benim adım Elvan Dalton.
Ben gezerim balkon balkon, gelir de koynuma girerim ama.
Ben kızların etek giymesine karşıyım kardeşim. Nerede etek giyen bir kız olur, tam karşısında beni bulur. Tam karşısına otururum.
Sana yazmazlar ceza. <laughs> Senin plakaya yazmazlar.
Dost dediğin kara günde belli olurmuş. Kapatın ışıkları, dostlarımı sayacağım.
Bir damla mutluluk, bir parça umut yok sokakta, her yanım.
Kafamda kurt çıktı, ne iş? Siyasi görüşüm belli oldu, ne iş?
Kör olsun gözlerim, ele bakarsam. Sensiz olan bir tek.
Arkadaşlar merhaba. Arabadan son günlerde ses gelmeye başladı. Dışarıdan duyulmuyor. Ne zaman böyle içeri geçsem ses gelmeye başlıyor.
Gerçekten şaka mı yapıyorsun ya? Video derdinde misin hala? Allah aşkına.
Ya, bak, bakın şimdi ses kesildi.
Ciddi olamazsın gerçekten. Bak gecikiyoruz. Çabuk olur musun artık?
Bak ses kesildi. Ne yapalım? Sanayiye götüreyim mi, göstereyim mi bir? Fikirlerinizi bekliyorum. Yorumlarda yazarsınız aşağıya.
Oo. Halime bak. Müziği alayım.
Hayırdır oğlum? Bir problem mi var?
Var lan, evet bir problem var.
Çözelim lan o zaman.
Çözelim.
Abi problem bu işte. Hani anlamadım ben, çözelim şunu ya.
Kardeşim burada x'i yalnız bırakacaksın.
Abi x'i niye yalnız bırakıyoruz burada?
Problemde x kaç diyor.
Oğlum çocuklar Arda Güler forması giymeye başlamış lan.
Oğlum çocuklar bile Arda Güler forması giydi. Arda Güler kendi formasını giyemedi ama.
Merhaba bile deme artık evlat.
Ömrümüzden ömür çalan bu insanlar neden yalan?
Hangi orospu çocuğu benim numaramı eskort diye dağıttı? Dayının biri ta Van'dan beni sikmek için arıyor.
İlkbaharım kışa döndü, bu zalimin yüzü.
Bize soğuk bir espri yapar mısınız?
Horozun gittiği bölüme ne denir?
Ne denir?
Hukuk.
Abi en komik şakanı yap. Survivor'a aday olup elenen bir kişiyle Acun Ilıcalı arasındaki ortak nokta nedir? İkisi de adaya veda etmiş olur. <laughs>
Tuna Beats.
Bütün yaşantın yalan olur elinde. En temiz size karakola girin.
Nadir taşlar gibi parlar. Kalbim taştan ama aşk var. Baştan çıkarttım bebeğim seni, kafam var.
Ders çalış ders. Çık git Instagram'dan.
Bunca yıl sen yaprak gibi dökül kadehe.
Bir gecelik olmak nedir öğret, duymasın kimse. İlelebet aşk bu bendeki, kör olası yaktı içimi. Ara sıra uğra kalbime.
Gel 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 hop tamam.
Birazcık ağlayayım mı ya? Biraz ağlayayım. Şurada bir yerde soteye geçeyim, ağlayayım biraz ya. Bir kafayı toplayayım ağlaya ağlaya. <laughs> Şuraya mı gitsin?
Hadi Emre. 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 Emre.
Sıra geldi mayonemize. Mayonemiz. Mayonemize. Mayonemiz. Mayonemiz. Mayonemize. Mayonemiz. Mayonez. Mayonez. Mayonezime. Mayonemiz. Mayonez.
Oğlum, sabah sabah kafamı karıştırma, ananı sikerim. Seninle sonra görüşeceğiz.
Zaten bu hayatta mutlu olmak istiyorsan ya gelirin iyi olacak ya da giderin. Biz de ikisi de.
Direniyorum acılarıma yine dünya. Yalanmış aşklarında. İnadına yaşıyorum ama sorma. Kıyamet ortasında.